Turn to the dark side, then perhaps she will.
Good. Your hate has made you powerful. Now, fulfill your destiny and take your father's place at my side.
La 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 la, yürü oğlum, yürü yürü yürü. <laughs> İyi ki o bak o bende vardı, gördünüz mü? Zıpladım. Önde ben gidiyorum arkadaşlar. Lan! Şerefsiz! Seni şerefsiz seni! Ay aldı onu elimden ben. Aha. Yürü yürü yürü. <laughs> Bak gördünüz mü? İnternetin hızlı olmasının ne kadar iyiliği olduğu işte buradan gözüküyor arkadaşlar. Haydi bismillah.
Hang in there. Help is on the way.
Aha.
Don't let those Imperials take the uplink station.
Ne oluyor lan? Kamikaze yaptık anasını satayım ya. Ya yapma abi bana böyle ya. Ne güzel de gidiyordum.
Our air support won't get in there in time without it.
Ya ben psikopatsam sen niye psikopat oluyorsun kardeşim? Hayret ya. Squad shield.
Stormtroopers ahead.
Ne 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 ne. Aa, vurdu beni ya. Nasıl vurdu beni? Oya shield. Aha.
Y-wing targeting systems locked.
<laughs> Nasıl güzel aldım ama onu ya. Uçağı. Abo abo abo. Ne oluyor lan? Oo, can gitti. Activate diyor abi, ben ona gideyim, onu activate yapayım ya. Puan kazanalım biraz. Aha bizim Darth Vader lan. Ha, gir bombaya. Bravo.
Maintain control of that uplink location.
Bizim Luke ne yaptı orada ya?
Our air support won't get there in time without it.
Aha uçak da var abi. Uçağı görüyorum, başka kimseyi görmüyorum. Ben <laughs> size söyleyeyim yani, böyle gözlerim kilitlendi orada. <laughs> Desperate oldum ya. Uçağı istiyorum ben. Ne yapayım?
Y-wing locking sequence offline. We need to reactivate the uplink.
Kaç kaç kaç. Jump, jump baby jump. Ne geldi bana? O bu bomba acayip bir şey. <laughs>
Y-wing tracking signal initialized.
Hı.
Imperials in the zone.
Ne oluyor lan? Ay, ay! Give me a break motherfuckers. İyi, iyi gidiyoruz ya, yine iyi gidiyoruz. <laughs> Ben bayağı actionlıyım yani. Ama bu ne lan? Şu, aha abi bu yoksa şey mi? Abi bu yoksa şey mi? Aha, aha. Hero, yeah! Look! Look! Look baby! <laughs> Yeah, may the force be with us baby.
May the Force be with us.
Hadi yürü oğlum, yürü. Kim tutar seni? Nasıl güzel zıplıyor maşallah. O ne lan? Abo. Yürü oğlum yürü. Kim tutar seni? Git oraya activate yap ha. Abo abo abo. Hey hey hey. <laughs> Yeah, let's take down the stormtroopers. Yeah. Yeah, let's take down the stormtroopers. Abi o neydi lan? <laughs> Çok iyi gidiyoruz abiciğim. Nereye gidiyorsun sen kurban? Dur. <laughs> Ay, çok seviyorum ya, ne yapayım? Haydi bakayım. Activate diyor ya. Biz mi activate yapalım bunu o zaman? Ah. Müziği duyuyor musunuz? O demek ki ben öldüm demek.
Well done. We've activated the uplink.
Stormtroopers straight ahead.
Abi ne güzel iyi gidiyordum ya. Sırtımı döndüm, orada geldi şerefsiz vurdu beni be. Ama neyse az bir şey onu da gördünüz ya. Orada mutlu oldum ben ya. Ne oldu lan?
Activate. <laughs> You can't hit me. Tamam, sniper geçiyormuş abicim. Sniper geçiyormuş. Sniper geçiyormuş, bomba geçiyormuş ama lazer geçmiyor. Tekrardan bir kahraman buldular birileri. Çok fena acıktım ben be. Geberin lan.
The uplink station has been active.
Of. Aha, look. Look.
Y-Wings are setting up for their attack run.
Kim vurdu beni ya? Aha. Onlar çok güçlü abi. Onlar biz. Abo. Hey. Dediğim gibi bomba öldürüyor adamı.
The walker is exposed.
Bomba adam.
Focus on.
Ya yeter oğlum ya. Bana bomba atıp durmayın ikide bir ya. Öf.
The walker is exposed.
Ha, ben bunun arkasına gideyim.
Focus all firepower on it.
Ha, seni koruyacağım. Luke. Kimse beni koruyamadığı gibi ben seni koruyacağım. Hep arkandayım. Yürü.
Defend that uplink station, or else the Y-Wing can't provide cover.
Kim tutar seni? Neredesin oğlum Luke?
The walker is exposed.
Luke. Koruyacağım seni dedim Luke. Değil mi? Oo. Aha uçak. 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 Aldın mı lan uçağı? Aldı uçağı ya. Aldı uçağı gitti. Şerefsiz. Aha orada da uçak var abi. Aha dur lan, vurmayın beni. Abi dur, vurmayın beni. Ne olursunuz. Beni acıyın lan, beni acıyın. Beni aldılar uçağı gene.
Uplink station engaged.
Aldılar gene uçağı. Hadi bakalım. Activate diyor. Ben, aha orada uçak var abi. Yürü oğlum yürü. Ya. Tüh. Lan! Kaçamadım ya. Gene o beni vurdu ya. Şöyle bir çatırmadan aradan birkaç sıyrılıyorum diyorum. Olmuyor ya. O da çok zevkli bir uçak biliyor musunuz?
Y-Wing tracking signal initialized.
Abi valla AT-AT geldi gelecek ha.
Of, snipe yedik ya. Gene snipe yedik. Hayret bir şey be. Oo. Öl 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 öl. <laughs> Aba kim vurdu lan beni? Ey şu var şu. Şunu bir patlatmadınız ya arkadaşlar. Kimse yok mu? Lan kaç. Ha, saklan şöyle.
Uplink activated. Watch for Imperial counterattack.
O ne lan? Aa bu. Ölmüyor lan. Ha öldü. Headshot bonus bir de. Mükemmel. Ah o da öldü. Gelin gelin gelin, ben sizi buradan vururum hepinizi. Gelin bakayım.
We have activated an uplink station. Prepare for enemy.
<laughs> Hareket ya, hareketler acayip. Sen kimsin sen?
Y-wing tracking signal initialized.
Initialized. Aha. Gelme bana. Geldi de gelmesine de. Aha. Birebir abicim. Birebir de öldü gitti. Bizim oğlan öldü. Bak vururum bak. Gelme. Abo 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 shit. Gelme lan. <laughs> Geliyor bana. Gelme lan. Aa, vurdum abi ya. <laughs>
AT-AT targeted by our Y-wing. Y-wings are targeting the walker.
Ah, mahvettim adamı. Ay burada bir yerde Luke olacak ya. Luke ölmedi mi? Kaybol lan.
The walker is exposed. Focus all firepower on
Bekleyin mi beklemeyin mi diyorum ya. Buradan bir yerden ne olacaktı ya Luke. Yanılmıyorsam buradan bir yerden spawn yapıyordu ya. Zaten kendisi öldü. Gelmesi lazım şimdi. May the force be with you.
Continue to focus fire on the walker.
Belki de başka yerde spawn yapıyordu şimdi değil mi? Oo ben birinciyim be. Abi sen devam et ya. Ne yapıyorsun böyle ya?
Olamaz böyle şey. Critical kill assist, Allah kahretsin. Ne yapayım, dur bakayım. Orada şey var ya. Çok tehlikeli o ya. Bu. Abo. Bu çok tehlikeli. Evet. Dediğim gibi. Tehlikeli. Ha, öldü. Abo, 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 abo. Ha, bravo. Çok fena manyak öldürdü beni orada.
Defend that uplink or the Y-Wings won't be able to help us with those walkers.
Those walkers. Y-Wing, Y-Wing. Nerede o Y-Wing ya? Biz kaybettik bunu da. Abo, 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 abo. Biz bunu kaybettik, ben biliyorum. O. Teş. Şu Alpalak beni öldürdü lan gene. Ne iş bu?
Y-Wing tracking signal initialized.
Lan kaçırdım. Şunu bir vuramazsam valla öleceğim. Ölürüm valla yani. Ay bismillah, uç bakalım. Şu Alpalak yine mi öldürdü beni be? Ya böyle şanssız olunmaz ya. Yapma bana böyle. Abo, abo, abo. Aa. Ne oluyor lan? Ha. Start, start. Düşmanlar bizi sıkıştırdı arkadaşlar. Çok fena sıkıştırdı.
Y-Wing locked onto AT-AT coordinates.
Eyvallah abicim. Ama biri aldı mı onu? Evet, aldı onu. Activate diyor ya. Baba baba. Baba baba. Aldı lan. Aldı mı? Almadı. Ben alıyorum. Lan! Ey! Hah. Speeder.
Y-wings inbound.
Vurdular mı lan beni? Ne oluyor lan? Hey!
Getting locked onto.
Allah kahretsin mi? Uçmayı bir öğrenemedik be. Neyse biz buradan devam edelim böyle.
The walker is exposed. Focus all blasters on it.
Abo. Çok düşman var ya her yerde ya.
The walker is exposed. Focus all firepower on it.
Focus all power on it, yeah baby. Bu var şu alpalak alpalak gene öldürdü beni. Allah kahretsin mi defeat oldu be. Ah, patlattı orayı. Gittik. Aa, ikinci geldim lan. Allah kahretsin ya. Birinci gidiyorduk. Ulan bir adam öldürmeyle beni geçti be. Tuh. Ne güzel de iyi gidiyordum ya.